Hepinize merhaba arkadaşlar. Yılbaşınız kutlu olsun. Bugün size Marvel Şampiyonlar Turnuvası oynuyoruz. Devam. Ben yenemez kimse. Ben büyücüyüm. Ben de Thanos'un yanındaydım. Senden daha güçlüyüm. Bir benden daha güçlü olamaz kimse. Tüh. Özellik bulacaktım. Devam. Birbirine karşı çok zor, çok daha zor. Bu daha iyi. Thor. Hadi ya. Ses kapattım arkadaşlar. Thor, Thor diye bağırıyor. Bu savaş bizimdir. Her zaman. Bu ne lan? Ben bunu saymam işimiz. Hiç gözü kalmadı be adamın. Adamı öldüreceğiz arkadaşlar. Bitti. Bu kötü adam mı? Bu kötü adam sanki. Oo, canım az kaldı. Kimse bana bir masa verdi mi acaba? Hop. Aman bitişini gitsin. Ben bunu saymamışım.
Anka kuru, seni yeneceğim. Hadi. Başlayalım. Büyücü asla kimse bir şey yapamaz. Büyücü oh. T basmasaydık. Şimdi bir görelim nasılmış. Wolverine. Arkadaşlar ben bunu tam bitiriyordum. Oyunu sildim. Yanlışlıkla silindi. <clears throat> Arkadaşlar bir süre Minecraft atamayacağım. Minecraft. Hasar oluştu. Bir sorun oluştu, o yüzden atamıyorum. Son bir canım kalmıştı, öldüm. <clears throat> Wolverine kazandı. Hadi başlayalım. <clears throat> Knockout. Bir saniye. Devam ediyoruz. <clears throat> Devam. Knockout. Asla. Bakayım hangisi daha güzel. <clears throat> Hadi ya. Sizi mi bekleyeceğiz? Hadi ya, sizi mi bekleyeceğiz? Hadi, hadi, hadi. Demir adamım ben. Seni yok edeceğim. Bu iş bizden sorulur.
Maceraya dön. Arkadaşlar, dönelim. Bakalım arkadaşlar, macera kısmında ne çıkacak. Şuraya direkt basalım. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlara yazmayı da